Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şevki Yasin Soner. Yine Derya Arms'tayız. Evet, hava çok sıcak. Hava gerçekten çok sıcak. Biz burada piştik. Şuraya bakar mısın? Bak.
Kırmızı beyaz.
Evet. Yani yandık. Bildiğin güneşin altına yandık. Neden? Sizin için video çekiyoruz arkadaşlar. Siz bilgilenin diye. Türk silahları, Türk savunma sanayisi, Türk firmaları nerelerde onu görün diye. Siz de lütfen bir like'ı bana çok görmeyin. Like atın, yorum atın. Evet, bugün Derya Arms'tayız. Çok beklediğiniz 22 LR'yi aslında 9 mm ile 22 LR'yi aynı videoda tanıtmıştım. Ama şimdi onun için ayrı bir video yapmak istedim. 22 lr gerçekten çok eğlenceli. Bak, inanılmaz eğlenceli çünkü geri tepme yok. Ses yok.
<laughs> Aynen.
İnanılmaz kibar. Hafif. Ya alabileceğiniz her şey var. Etkili de. Şimdi menzil testi yapacağız. Menzil testi yapacağız. Şimdi farklı modeller var. Burada karbin modeli var. Klasik. Çok değişik değil mi ya?
Evet.
Bu arada bayağı satılıyor bunlar yurt dışına. Onu söyleyeyim. Karbin modeli var. Yurt dışına satılıyor bu arada. Türkiye'de satılması yasak. Bunları hiçbir yerde alamazsınız.
Gene yasak.
Ya bak, şu konulara girme. Elbet bir gün ilerleyen zamanlarda alacağız.
Olacak inşallah.
İnşallah. Karbin modeli var 22'lere. Burada TM22 var. Dürbünlü. Bununla uzak mesafe yapacağız. Bipod var. Bipod önemli. Bipod gerçekten önemli. Bir de burada lever action var. 22lr lever action. Şimdi dipçi Derya'nın gerçekten artık ikonlaşıyor bu dipçik modeli. Bu ön tarafta tutma yeri ikonlaşıyor ve gerçekten kaliteli. Yani şöyle söyleyeyim, şu plastik kalitesi gayet güzel. Onun dışında üstünde bir Picatinny Rail takma yeri var. Buraya istediğiniz zaman optik takabiliyorsunuz. Buradaki tuş ne? Hadi.
Şarjör düşürme.
Ya niye söylüyorsun?
Ama bana bakarak söyledin.
Bir yorum yazsınlar, şey yapsınlar, bir düşünsünler. Ulan lever action tüfekte ne alaka bu tuş falan desinler.
Ya birazcık yardım etmiş olayım.
Niye söylüyorsun?
Tamam. Ağzına kaçtı.
Neyse. Neyse. Evet arkadaşlar, Umut söyledi. Bu tüfek bu arada 22 lira.
Minicik. Ne kadar tatlı.
Airsoft. Ben buna Airsoft diyorum. <laughs> Şarjörlü gördüğün gibi bir lever action. Alışık olmadığımız bir tasarım. Gerçekten aslında güvenilir. 22 lira zaten Az tepiyor. Shotgun mantığıyla, yani shotgun derken kurmalı mantığıyla daha güvenilir hale geliyor. Bu daha çok işte sportif atıcılık. Eğer eşiniz ateşli silah başlayacaksa başlangıç patch, patch değil, pack.
Evet.
Pack. Patch olunca patch atılıyor.
Evet.
Neyse. Onun dışında eğlenceli bir tüfektir. Bakalım 36 kalibreyi kurdum mu?
Ben ellemedim.
Bilmiyorum şu an. O kadar hafif ki.
<laughs> Pıt. Şey gibi değil mi birazcık böyle? Balon vuruyorduk eskiden, onlar gibi ses çıkıyor. Çok tatlı.
Onlar daha fazla tepiyor.
Çok tatlı.
Oğlum tüfeği kurduğumdan emin değilim. O kadar eminsizim. Baksana. O ne ki düştü lan? Ha, kovan düştü. <laughs> Çelik elimi vuruyorum. Çelik elimi oynamıyor. <laughs> Oynamıyor çelik elimi. Bak. Yerinden oynamıyor.
Ayıp olmasın diye bir hareket etti.
Ben bunu kulaksız atacağım. Çok merak ediyorum. Şarjör bırakma mandalı. Normalde ben hiçbir zaman kulaklıksız atış yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü ilerleyen zamanlarda sağır olmak istemiyorum. Ama bu tüfekte merak ediyorum. Acaba nasıl ses çıkıyor? Arkadaşlar, Airsoft'tan <laughs> çok ses çıkarıyor. Bak ciddiyim. Kulaklığı çıkarsana bir.
Ben de deneyeceğim.
Bak. Bak.
Bayağı airsoft, air hard. <laughs> Hadi bir tık üstü olsun.
Bak. <laughs> Dur. Umut'a veriyorum. Kulaklığı takma takma.
Dur bu da düşecek de ondan korktum. Yeni çıktı çekilişten biliyor musun? O yüzden bak nazar değdi.
Ver ver.
E ben bir şey olacak diye bekliyordum.
<laughs> Değil mi? Sabahtan beri.
<laughs> Çok değişik. Balon vururuz buna, ne güzel. Ama bir şey değil mi? Silah atmak isteyen, silah öğrenmek isteyen insan için bence böyle ufak yaşta bazı insan artık seviyor ya.
Evet.
Onlar için veya bir kadınlarımız için öğrenmek amaçlı çok güzel etkili olabilir.
Türkiye'de değil ama.
Ya Türkiye'de maalesef. İnşallah bir gün olacak. İnşallah.
İnşallah.
Yani dur bakayım varsa devam etmek istiyorum. Çok güzel ya.
Biraz da western gibi oluyor ya.
Aa evet. Ben yapamam ama onu.
Çok çok keyifli.
Ben yapamam onu.
Tabii tabii ben de yok.
Devam et.
Bitti bitti.
Arkadaşlar kulaklık takmamıza gerek yok. Yani neden yok? Kalibre çok düşük. Çok düşük.
Öbürünü de çıkart da düşmesin orada.
Hangisi? Şimdi. Ulan var ya, bu yivli şarjörünü unutursam, bir polise yakalanırsam <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Açıklayamam biliyor musun? O yüzden
Abi biz YouTube'da video çekiyorduk. <laughs>
şimdi uzak mesafeye açacağız.
İnşallah kurdu. <laughs> Hissettirmiyor, çok değişik.
Yani değil mi? Oo, airsoft şu an var ya, tam airsoft.
Kimi hatırlattı?
Kime?
RM4A1.
Evet işte, evet RM4A1.
İlk tüfeğim Airsoft'ta.
Nişangah dur. Sıfırlaması bozuk. Uzun yıllarca klasik M4 kullandığım için artık biliyorum. Hazır mısın?
Evet.
Ya ben vuruyorum, hareket etmiyor. Aa, çok istemiştim.
Ayda.
Tüfek boş. Şimdi asıl muhabbete gelelim. Uzak mesafe atmak istiyorum. Çünkü merak ediyorum. Şimdi uzak menzile gidiyoruz dürbünle. Bakalım 22 lr kaç metre vuracağız? Buradan vururuz. Buradan vurmak bir şey değil.
Tabii tabii.
Hatta gel. Bak.
Peki şu aracın kaputundan denememiz yok mu?
Nasıl?
Kaputuna koyalım bir podu.
Bilmem.
Hadi gel buradan dene. Ayakta mıyız?
Şuradan bir deneyeyim.
İyi dene.
Atış yapıyorum ortadakine.
Yani çok basit oldu ya. Burada uğraşmaya değmez bile. Direkt uzaklaşalım.
Arabanın kaputu mu istedin?
Haydi.
Ama buradan şu hedefi vururum. Namlum yüksekte. Kırmızıyı görüyorsam atış yapabiliyorum.
Evet. Bu arada Airsoft'tan, Sniper'dan dürbüne alışım. Hazır mısın?
Evet.
İlkinde mi vurdum? <laughs> İlkinde vurdum arkadaşlar.
Evet.
Neden? Çünkü yani küçük hedefi vurayım mı?
Dene bakalım. Olmadı.
Aa.
Oldu. Dongu duyduk.
Ayakta atayım mı?
Hadi bir öyle deneyelim. Hop, bekle bakalım.
Kaçta bu? 6x'te. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Bu arada kulaklıksız atıyoruz. Çünkü kalibre düşük. Kaç metre buradan orası?
Burası az önce de söylemiştik. 120-130.
Aa, neyi vurayım? Yani her şeyi vurabilirim şu an.
Her şey evet yani en küçüğü vurdun zaten.
Heh.
Daha neyi vurabilirsin ki daha fazla?
Aynen, en küçüğü vurdum. Bir de senin için vurayım mı?
Vur. Bekle. Şimdi vur. Teşekkür ederim. Çok çok mutlu oldum.
Bir de kim için vurayım? Bizi satan Berkay için videoya gelmeye.
Berkay için vur.
Ne oldu? Bak Berkay olunca işte böyle diye oldu.
Adı geçti. Olmadı.
Başka kim? İsim söyle.
Kim sattı başka bizi?
Elbet satan birisi olmuştur. Sonra başka? Umut. Sana gelsin bu.
O küçük Umut bu arada. Şurada.
Aa, yoruldum. Şimdi şarjörü verdim. Boş. Boş. Al.
Abi şarjör bile çok komik ya.
Skopu bir ayarlayamadım tam, biliyor musun?
<laughs> Ne oldu sniper?
Çok
Airsoft'ta o kadar sniperlık yapıyorsun.
olsun. Airsoft başka.
Oo, ilkinde vurdu.
Ya. Ama benim elim çok titriyordu. Şöyle bir oturayım. <laughs> Bir güç alayım.
Arkadaşlar mesafe bayağı uzak ve hedefler küçük.
Küçüğü deneyeceğim.
Oo, vurdun lan.
Ya.
Sen var ya iyisin iyisin.
Ya ne oldu? Sniper dedik işte. Bak vuruyorsun.
Çok eğlenceli değil mi 22'lere?
Gerçekten. Aa, kaçtı bu sefer. Bu şeylere vuruyorum ama onlar dönmüyor. Vibre etmiyor.
Evet evet evet. Gücü yetmiyor.
Aynen öyle.
Oo. Hepsini vurdun lan.
Ya. Ya. Şarjörümüz bitti.
Bitti. Tüfekle çapraz tutmak. Evet arkadaşlar. Yoruldum. Gerçekten yorulduk. Hah, Umut bir şey diyeceğim mi?
İşi yapmışlar. Ben sadece bunu demek istiyorum artık.
Abi bizim gibi airsoftçular bile bu kadar rahat atış yapabiliyorsa bu tüfeğin mühendisliğidir.
Tabii canım.
Bu tüfeğin üreticisidir. Konuşamıyorum. Gerçekten konuşamıyorum. Başıma güneş geçmiş olabilir. Evet. Derya Arms'ın yivli tüfekleri böyleydi. 22'lere de böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead.